Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Onur ben. Ee, bugün başlıkta belirtildiği gibi araca periyodik bakımlarını yapacağız. Ne yapacağız? Standart yağ, yağ filtresi, buji, benzin filtresi ve hava filtresi değişimi yapacağız birlikte. Aracımız X üç yüz elli kasa iki bin üç model X J sekiz dört nokta iki sekiz silindir. Ee, ilk başta yakıt filtresiyle ve yağı süzdürmeyle başlayacağım. Yağı ya pompayla çekeceğim ya da alttan direkt karterden alacağım. Daha ona karar vermedim. Birazdan bir arabayı kaldırayım. Arabanın altına hiç bakmadım aldığımdan beri. Ee, çürük çarık bir şey var mı veya paslı bir e, sistem var mı? Muhafazasını sökebilecek miyim? Çünkü burada hep bahsediyorum videolarda. Civatalar maalesef pastan dolayı çürüyor ve anahtarı taktığınızda civatanın başı sıyırıyor. O sebeple belki alt muhafazayı burada kolay sökemeyebilirim. Çünkü canavarla falan kesmem lazım. Öyle bir durum olursa yağı yukarıdan alacağım. E, malzemelerimiz bunlar. Ne var? sekiz adet e, N G K Iridium orijinal Jaguar e, lisanslı sekiz adet bujimiz var. Bir tane yağ filtremiz var. Yine orijinal Jaguar servisinden alınma. Bir tane Mahle marka benzin filtremiz var. İki tane kaçlık bu beşlik. Toplamda on litre e, Mobil Süper e, full sentetik beş otuz yağımız var. Yüksek performans yağı. Sanırım altı buçuk litre falan kullanacağız. Geri kalanını da saklayacağız. Sonra kullanırız gerekirse. V kayışlarımız var ama V kayışını bugün değiştirmeyi düşünmüyorum. Çünkü bunları ben aldım ama arabadan baktığım zaman daha damgası gözüküyor. V kayışı yeni değişmiş. Onu hiç ellemeyeceğim o yüzden. Başka neyimiz var değişecek? İşte hava filtremiz var. Hava filtremiz de Burke and Beck diye bir marka. Burada Jaguar'ın yedek parçalarını, yan sanayilerini üreten bir firma ve oldukça kaliteli malzemeleri var. Peki aparat olarak veya malzeme olarak ne kullanacağız? Onları göstereyim size ben. Şu şekilde iki tane rampa var. Bunu ben X F'te kullanamamıştım. X F'in ön burnu çok daha alçak e, ve tamponun kenarı köşeli geliyor. Sürtüyordu X F'te. Bunu da kullanacağım ilk defa. İki tane böyle rampamız var. Bunları ikinci el almıştık. Hatta para bile vermedik hatırladığım kadarıyla. İki tane normal araç kirikom var. Ee, aslında Halfords'tan aldığım şu setin devamı bir kiriko daha vardı ama o çok fazla yükseğe kaldırmıyor. Aracın kendi orijinal kirikosu daha yükseğe kaldırıyor. Biz de sürekli Jaguar alıp sattığımız için yani beş altı tane falan var bu kirikolardan, işe yarıyor. Şu şekilde bir tornavida setimiz var. Burada O-ring setleri var. Su borularında veya hava borularında e, O-ringleri değiştireceğim kaçak olmaması için. Bir tane yağ filtresi sökme aparatımız var. Zincirli. Böyle klasik manuel tip.
Tors anahtar takımımız var. Standart yarım anahtar takımımız var. Lokma takımımız var. Burada da işte e, cırt kelepçeler, yine yarımlar. Onun altında yine tornavida seti. Yani ekipman olarak şu an bir eksiğim yok. İki tane şu şekilde sehpa var. Kirkoya kaldırdıktan sonra güvenlik açısından bunları da koyacağım. Bir tane de yatacak var tekerlekli. Şimdi ufaktan başlayabiliriz. İlk önce yakıt filtresinden başlayacağım. Onun için arabayı sol tarafından buradan kaldıracağım. Çünkü yakıt filtresi buraya biraz daha yakın. Burada hemen kapının altındaki uzun kar şeyi, alt muhafazayı ayıracağım ve yakıt filtresine ulaşacağım. Şimdi başlayabiliriz. Biraz daha ileri. İyi, tam oldu. Ne lastiğe zarar verecek şu an, ne de bakayım devirme tehlikemiz var mı? E şu anlık öyle bir tehlike gözükmüyor. Şu şekilde göstereyim. Yani bu gayet yeterli oldu. Esasında hiç arabanın arkasını kaldırmama gerek yok gibi duruyor ama yine de bir güvenlik açısından şu yanlara, özellikle bu yana sehpa koymaya çalışacağım.
Evet, sehpanın hemen yanına bir tane de kiriko yaptım. Birazcık e, yukarı kaldırdım. Çok fazla tutundurtmadım ama boşta da değil. Sağlam. Ne olur ne olmaz, bu devrilirse, bir şey olursa bu bir emniyet görevi görsün diye düşündüm. Şimdi ne yapacağız? Şimdi sol arka tekeri birazcık kaldıralım. Evet, muhafazayı ayırdık. Ama şu son, hemen şurada bir tane onluk somun var. O paslanmış, çıkmıyor. İyi bari bu kadarını ayırabildik. Bu bile yeterli. Yakıt filtresi hemen şurada. Bu da iyice bir paslanmış. Önce bu altındaki koruma muhafazasını sökeceğim. Ardından da filtreyi sökeceğim. Evet, yakıt filtresine ulaştık. Hemen altındaki muhafazayı ben şuralardan ayırdım. Ee, şimdi yakıt filtresinin iki ucunda iki hortum var. Biri depodan geliyor. Diğeri de motora doğru gidiyor enjektörlere. Şimdi bunun hemen yanlarında şu şekilde somunlar var. Bu somunları şöyle on yedi, on yedi yarımla aralıyorsunuz. Yalnız bu borularda basınç olduğu için e, ilk boruyu açtığınızda şiddetli şekilde benzin fışkırıyor. Ya sökerken gözünüze dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ardından basınç gittikten sonra rahatlıkla şöyle ayırabiliyorsunuz. Biraz benzin dökülüyor. Ona yapacak bir şey yok. Borudaki kadar dökülecek.
Evet. Valla benzin kokusunu özlemişim ya. Mazotlu arabadan sonra Türkiye'deyken de malum L P G'de biniyordum. Filtremiz bu. Ne marka bu? Crossland diye bir şey. Yani değişmiş ama ne zaman değişmiş? E, benzinin yere dökülmesinde problem yok. Yani ateş çıkarmadığımız sürece. Çünkü benzin zaten uçucu. beş dakika sonra burada hiçbir şey kalmaz. Mazot gibi e, pis yakıt değil. Şimdi e, ben şunu yapmak istiyorum. Bu filtrenin e, içindeki pisliği aslında görmek istiyorum. Mazot filtresi olsaydı hemen şuradan keserdim. Ama benzin filtresi olduğu için şimdi vururum bir şeyle, bir kıvılcım çıkar. E, ortalık alev alır. Ama bunun pisliğine nasıl bakabiliriz? Şöyle bir tavsiye verebilirim. Yeni aldığınız yakıt filtresiyle eskisini yan yana şu şekilde elinizle tartarak içinin doluluğunu görebilirsiniz. Tabii bunun içinde benzin de var. Bir önce onu da tamamen boşaltmak gerekiyor. Bir saniye. Benzin aksın iyice bir. Evet. Yani iki kat filan bir fark var. Şu ikisinin ağırlığı arasında birisi bayağı bir pis. Evet. Filtreyi değiştirdik. Bakalım bir çalıştıralım, kendine gelsin araba. İyi hiç. Tabii araba mazotlu olmadığı için hava yapma gibi bir derdimiz de yok. <laughs> O güzel. Direkt tek marşta çalıştı. Tamam. Çalıştığına göre artık yağ ve bujiye geçebiliriz. Şimdi şöyle küçük bir makine var. Aynı akvaryum pompası gibi. Bunun ucunda ince bir hortum var. Bunu yağ çubuğundan içeri sokuyorsunuz. Diğer tarafında da kalın tahliye hortumu var. Bunu da bidona sokuyorsunuz. Bir tane akü. Artıyı eksiği bağladık. Şuradan çalıştırıyoruz.
Evet, yağı boşaltmaya başladı. Bu pompa birazcık yavaş çalışıyor ama e, yani arabanın altına giremeyeceğiniz bir yerdeyseniz, işte karter e, şeyini, karter tıpasını çıkaramıyorsanız bu gayet ideal bir yöntem. Yarısını ben bu şekilde alacağım. Yarısını da aşağıdan. Evet, yağ tavaya boşalıyor. Vallahi benzinli arabada bu kadar simsiyah yağ belli ki uzun süredir değiştirmemişler. Katran gibi. İşte her zaman söylüyorum. Ne araba alırsanız alın, kaç model alırsanız alın, önlem olarak yağını değiştirin. Evet, bu kadar. Evet, zincirli yağ filtresi sökme aparatımızı da iyice gerdirdik. Yağ filtresi dönüyor. Tamam. Şimdi artık elle açabiliriz. Şimdi buradan da birazcık yağ akacak. Onu şimdi kestiremiyorum. İnşallah üstümüze akmaz. Hop şöyle. Evet. Bu da yağ filtremiz. Paslı. Evet, şimdi yeni yağ filtremizi takalım. Karter tapasını taktık. Ee, karter tapasını ben yeni taktım. Yani her yağ değişiminde yenisini takmak mantıklı. Zaten beş on lira bir şey. Ee, ne olur ne olmaz sızdırır eder. Uğraştırmasın. Şöyle bunu koyalım. Alttan rüzgar da esiyor. Rüzgar esince yağ üzerime üzerime geliyor. İyice bir süzülsün. Biz de yeni filtremizi alalım gelelim. Nerede filtre? Burada.
Şimdi numarası neymiş? sıfır iki C iki C kırk bir altı yüz on bir. Benim aldığım aynı. sıfır iki C iki C kırk bir altı yüz on bir. Şimdi bazen e, siz internet sitesinden aracınızın marka modelini seçseniz bile e, yani gönderen de bir insan, paketleyen bir insan olduğu için yanlış gönderebilir. O yüzden çıkan filtreyle sizin taktığınız filtrenin aynı olup olmadığını kontrol edin. Bu da kapağı. Şöyle açayım bir saniye. Bu şekilde. Bu kadar süzülmesi yeter. Şimdi yerine takalım. Evet. Evet, şimdi yağı boşalttığımıza göre arabayı da yere indirebiliriz. Alt muhafazayı da taktım. Arabayı yere indirdik çünkü araba eğimli dururken, burnu havada şekilde dururken yağ ölçümünü tam yapamazdım. O sebeple mecburen bunu indirdik. Şimdi şu kapağı sökeceğim. Buradan yağ dolduracağım ama şu etrafına biraz geçenlerde yağ damladı. Damlayınca da çıkmıyor. Bunu sökeceğim. Zaten bujiler için de sökmemiz gerekiyor. Bunu sökmek oldukça basit. Onu da göstereyim size. Şöyle büyük bir tane tornavida. Hemen şurada vidası var. Tam açılmıyor. Tam tur dönmüyor bunlar. Şu şekilde. Evet. Arabanın bağrı meydana çıktı. Bunu da kenara alalım. Ya benim bu videoları çekmemdeki amaç e, bu Jaguar, Renault, Ford, Fiat fark etmeksizin yani kendi evinizin önünde de e, kendi aracınızın bakımını yapabileceksiniz. E, yapabilirsiniz. Bunu göstermeye çalıştım. Neden? Yani bir on üç anahtarla karter tapası söktüm. Bir on anahtarla arabanın alt muhafazasını söktüm. Yani bir e, bu aletler profesyonel aletler değil. Yani herkesin takım çantasında olabilecek aletler. Kiriko zaten araç kirikosu da kullanabilirsiniz. Yani rampa yoksa taş koyarsınız. Bir şekilde yaparsınız. Ee, oldukça kolay işler bunlar.
Şimdi yağ haznemizden yağı dökelim. Dondurmacı gidiyor. Hani Amerikan filmlerinde olurdu ya, böyle arabayla mahalle mahalle dolaşıp müzik çalıp dondurma satan, şeker satan. Aynı burada da var, öyle müzikle geliyor. Heh, başladı. Çocuklara şeker dondurma satıyor. Çok güzel. Evet, kamerayı sabitledik. Yağ olarak Mobil kullanıyorum ben. Mobil Super üç bin beş yüz otuz full sentetik. Memnunum. Yani yıllardır ben Mobil kullanıyorum. Şimdi böyle şey gibi oldu. Yani sanki Mobil'den reklam almışım gibi. Ya bilmiyorum, Mobil yetkilileri görsünler. <laughs> Ya on yıldır falan neredeyse Mobil kullanırım ben. Bütün arabalarımda. Bir tane Seat Ibiza Cupra'm vardı. O Castrol'de yağ yakmaya başladı. Mobil koydum. Aynı özellikte yağlarda. Mobil'de yağ eksiltmedi. Ee, yanma dereceleri farklıymış sanırım. O günden beri Mobil kullanıyorum. Şimdi ilk beş litreyi dökeceğim. Zaten araba altı buçuk litre civarı alıyor. Da bu çok uzun ya. Elim ağrır benim böyle. Neyse. beş litreyi döktükten sonra biraz bekleyeceğim süzülmesini. Ardından yağ çubuğuyla kontrol edeceğim. Ee, yani çok hemen kontrol etmeyin çünkü yağın bir süzülme mesafesi var. Yağ buradan silindir kapağının içerisinden dolaşıyor, egzantriklerin üzerinden aşağı doğru süzülüyor. Birazcık zaman alabilir. Yani fazla yağ koymayın arabaya. Fazla yağ zararlı. Nasıl yağın eksilmesi zararlıysa sürtünme açısından, yağın fazlalığı da basınç açısından zararlı. Karter keçelerini patlatabilirsiniz. Şöyle yana geçeyim ya. Şuradan şöyle. Evet, böyle daha akıllıca oldu. Evet, bırakalım biraz süzülsün. Ardından yağ çubuğuyla yağımıza bakalım. Böyle yemek tarifi tadında oluyor biraz. Umarım sıkılmıyorsunuzdur. Yani ben de açıkçası Türkiye'de çok fazla kendi arabalarımı kurcalamıyordum. Çünkü ya Türkiye'de araba pahalı, değerli bir şey. Ee, yani insanlar zaten on yıl, yirmi yıllık birikimleriyle bir araba alıyorlar kör topal. Onu da böyle kendin kapının önünde kurcalayıp bozarsan tadı kaçabilir işin. Burada otomobil değersiz olduğu için burada böyle deneme yanılma birazcık daha bir şeyleri söküp takarken korkmuyorum açıkçası. E, bozulursa bozulsun, ne yapayım yani, bir şekilde yaparız veya yaptırırız. Ama böyle Bakımını kendiniz yapabilirsiniz. Yani yağ bakımı bir arabanın en basit periyodik bakımı ki çok da önemli bir şey, ihmal edilecek bir şey değil. Gördüğünüz arabanın yağı nasıl çıktı? Simsiyah yağ çıktı içinden. Yağ filtresi paslanmış. Şimdi o paslanmış yağ, paslanmış yağ filtresi ben yolda giderken basınçtan patlasa bir yerinden delinse yani araba yatak saracak. Ondan sonra ne yaptık? on liralık yirmi liralık yağ filtresi yüzünden kaç bin liralık arabanın motoru mahvolacak ki hani yağ değiştirmek gibi de değil. Bu motor giderse bu arabayı ben burada çöpe atarım. Yani yaptıramam. Çünkü burada işçilikler çok pahalı. E kendim de motor e, yapamam yani. Söküyorum takıyorum ama motor yapmak öyle sökmek takmak gibi değil. Yani ustalık o değil. E, ben şu an çırağım. Kendi kendimin çıraklığını yapıyorum. Yavaş yavaş öğreniyorum işi. Siz de böyle eğer meraklıysanız bir şeyleri sökmeye takmaya bir yerden başlamak lazım. E tabii ki küçük bir sermaye ayırın. Yani alet edevat alın. Ne bileyim bir arıza cihazınız olsun mesela kesinlikle. Bu e, uyduruk olanlardan da olsa aracı okuyabilin. Bir arızası varsa bağlayın bilgisayara veya telefona, görün. Böyle böyle internetten, forumlardan ben çoğu şeyi ya e, Donanım Haber'den, işte diğer internet sitelerinden, YouTube'dan işte kim neyi nasıl yapmış onu izleye izleye öğrendim. Mesela bugün ben benzin filtresini değiştirdim. Benzin filtresini ben bu arabanın benzin filtresinin nerede olduğunu bilmiyordum. Açtım YouTube'u, yazdım Jaguar X üç yüz elli işte fuel filter change ve fuel filter replacement yazdım. E, baktım adam benim gibi video çekmiş. Gösterdi, diyor ki sol tarafta diyor. E, ben de o yüzden bugün arabanın soluna kaldırdım. Sol taraftan aldım yakıt filtresini. Yoksa bütün gün arayacaktım yakıt filtresi nerede diye. O yüzden yani YouTube'dan baka baka, internetten okuya okuya e, böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Ben de faydalı olması açısından sizlerle bunları paylaşıyorum. Şimdi bir yağına bakalım. Çubukta gözükecek mi? Tam ucunda. Bir litre daha ilave edelim. Bir daha kontrol edelim. Evet, bir litre ilave ettim. Şu an tam altı litre oldu. Biraz daha bekleyelim. Sonra kontrol edelim. Şimdi bu arabanın bujilerini değiştireceğim ben. Bujiler nerede? Şurada bir kapak var. Hemen şurada da şöyle bir kapak var. Bu kapakları açacağız. Bu kapakların altından. Evet, burada ateşleme bobinleri var. Yanlarında sekizlik tek saplamalar var. Onları söktükten sonra buji içeride. Ama bizim buji sökme aparatımız oraya girer mi? Hadi bakalım.
Ee, bunları söktük diyelim de en arkadaki en arkadakini sökecek yer yok. Çok güzel değil mi? Ne yapacağız? Bunu sökeceğiz mi? Evet, bu bölümde bujileri maalesef değiştiremiyoruz. Çünkü buji sökme aparatını şuraya uydurayım, birazcık yamultayım derken kırdım. Başka buji sökme aletim de yok. Şu an kapatacağım. İnternetten yenisini sipariş edeceğim. Buji için ayrı video çekeriz artık. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Şimdi artık ben arabanın yağını kontrol ederim. Bir çalıştırırım. Bir denerim. Kullanırım. Yerine geri getiririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım size faydalı olmuştur bu video. E, faydalı olduysa, hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi, abone olmayı, otomobillerle meraklı e, çevrenizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.